Sağlıklı yaşam için gerekli tüm bilgiler ve uzman yorumlar Medikal TV'de.
Hapsolduğu, sadece bölgesel lenf bezlerini tuttuğu durumlarda biz cerrahi tedaviyle çok daha başarılı oluruz. Dolayısıyla midenin tümörün evresi de, yani erken evrede, erken dönemde yakalanması başka organlara sıçramadan dolayısıyla çok önemlidir. Bunun için de çok iyi tanı konulmalıdır. Tanı ve tanı tedaviye giden en önemli yoldur.
Mide kanserinin tedavisi nasıl olmalıdır? Neler yapılmalı, nelere dikkat edilmeli?
Evet, mide kanserinin tedavisinde tabii tanıyla mide kanserini koyduktan sonra endoskopi, tomografiyle bugün artık mide kanserinin %100, tabii ki en önemlisi de endoskopiyle doku tanısının alınması ve maalesef kanser hücrelerinin gösterilmesi. Bundan sonra iş
Sağlıklı yaşam için gerekli tüm bilgiler ve uzman yorumlar Medikal TV'de.